Da ben birini de ben gördüm, yumrukluyorum. Eğer oyuncu değildir inşallah. Aa, gördüm burada. Of, oyuncuymuş lan.
Bayıldı baba. Baka baka gidiyorum.
Adam abi şeyden indi, arabadan indi.
Çok vurdum.
Biri bayıldı.
Hop bayıldım. Füzeyle bayıldım.
Baba ben de geliyorum.
Atladı adam, gördüm. Aa, arabayla beni ezecek arabayla.
Denize verebilir alanı. Ya Allah'ını Muhammed'ini seveyim Ares ya. Ya çek git ya. Ne mal gibi olmuştur ya. Açılar tutma vardı Ares.
Nerede?
Al.
Ben daha silah buldum.
Al al.
M16 buldum dur. M16 buldum.
M16 M400 lazım bize.
Aa abimde M16 görevi yok mu abimde?
Birini gördüm şurada.
Yok.
Kimde vardı?
Bir M4 çıkmıyor.
Enemy down.
Abi de bana vuruyor yani.
Yumrukla mı öldürecektik bunu? Bir dakika bakayım.
Evet ben yumruktu. Botsa yumruktu. Bak botsa yumruktu. Baba sayılmıyor. Ha, sayılmadı.
Aa. Yumrukla öldürdüm. Yumrukla öldürdü dedi.
Ya baba sayılmıyor şu anda. Öldür diyor baba.
Nerede biliyorsun?
Bayılttığı zaman öldür demiyor.
Açılı el
Aşağı.
Vereyim sana, al.
tutuma gerek yok. Ben burada uzun çekim var.
Al. Attım.
Tamam, Scar şey lazım sana, kompansatör ya da susturucu vereyim mi?
Kompansatör olur.
Kompansatör ben takmışım. Susturucu verebilirim.
Tamam susturucu olur.
Tamam gençler.
Ares gidiyoruz. Bomba atıldı.
Siz attım ben niye?
Niye? Aa M4 var burada. Ares gel al. Ares demişti bana M4 vereyim sana.
Bende M4 dipçiyi de var.
I got supplies.
Hangi?
Hızlı çekim buralarda da var.
Alan geldi gençler. Gitmemiz lazım. Ya bir araç bulak ya bir şeyle gidelim yani ha.
Burada araba var zaten Ares'in dur.
Benim 3 tane.
Botlar var.
Aa, botlar şurada, duralım, indirelim. Aa, orada bak bot. Şurada dur.
Ne görevi var bakıyorum. Karlı 3 kişi diyor. Ya yumrukla baba yumrukla.
Enemy down.
Ay kim vurdu? Yumrukla dedim ben.
Aa.
Tamam.
Ben bu yumruk yumruk.
Ben AK ile pompi var.
Ben yumrukladım vallahi.
Bunu da ben birini de ben gördüm, yumrukluyorum. Eğer oyuncu değildir inşallah. Aa, gördüm burada. Of, oyuncuymuş la.
Evet baba.
Yardıma geldim.
Aynen oyuncuymuş.
Oyuncuymuş. Beni az daha alıyordu beni ya.
İki tane 6x baba gel, bir tane 6x.
6x M400, M400 alıyorum.
Bende de 6x.
Ben birini yumrukla öldürdüm.
Tamam. Bir dakika.
Kar varsa benimdir ha. Onu bilin çünkü benim kar görevim var.
Sıkıyor adam şurada.
Benim de var herkesin. Ben yan tarafta
Çatıda da adam var. Yukarı tepedeler. Drop'u açtık mı? Drop açılmış mı? Drop'un yanında geçtik.
drop yok da drop'a gidiyorum ben.
Ha?
Drop'a gidiyorum.
Burada olay var. Olay varsa ben de varım lan.
Bence de drop'a gir.
Olay varsa ben de varım.
Sol yap. Kaya geç. Geç şurada dur.
6x'im var benim. Babamda da 6x var.
Deniz bunu sen açtın.
Babamla bende 6x var.
Ben açtım.
Şey al. Şu şeyi al. Cenk sen onu iyi kullanıyorsun. Al onu.
Neyi? RPG yok, alamam ben DP seviyorum.
Ha.
Biri alsın. Gereksiz. Aris'te pompalı vardı. Aris.
Tamamdır, pompalıyı da değiştirdim.
Bırak RPG al. RPG vardı.
RPG'yi de aldım.
Boşuna sıkmayın, ölürüz bak.
Aldın mı?
Boşuna sık. Babam bir kere bak.
Adam sıkıyor Deniz şuradan.
Elime M4 aldım.
Az adam var, bir dakika. Sıkıyorlar bak.
Neredeler?
Bilmiyorum, ben de göremedim.
Gördünüz mü? Ben Fuzi'ye direkt 6x'i takıyorum.
6x girer mi ki ona? Ben de girmiyordu.
Aynen girmiyor ya.
3x, 4x ve 4x ve aşağısı.
Eve gel eve.
Olay var.
Eve gelir var, şurada ev var.
Ben direkt M4'ü çekiyorum.
Ben adama baka baka gidiyorum.
Adam şeyden indi, arabadan indi.
Çok vurdum.
Mermi bitirmeyin fazla. Ortada durma.
Baba burada bol bol var, bol bol var.
Ortada durma. Salla gitsin.
Bir tane hesaplamam gitti.
Ares eve sıkacağım.
Kim düştü?
Kimse düşmedi. Ben göremiyorum.
Birini düşürdüm. Diğeri de şurada. Gidiyor, kaçıyor.
Yanında takım arkadaşları görüyor bayıltıdan.
Biri daha bayıldı. Arabayla gidelim, arabayla gidelim.
Ben de aldım baba arabaya gerek.
Aa, bir bot sıkıyor ona.
Araçlarını patlatıyorum. Araçlarını patlattım.
Patlatıyordum ya. Patlatıyordum araçlarını ya.
Evdeler.
Ben de gidiyorum, Deniz eve geliyor.
Araçlarına hasar verdim.
Biri bayıldı.
Of bayılttım. Füzeyle bayılttım.
Kaçtı.
Üste.
Nereye gitti?
Üste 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 atla.
Füze attım oraya.
Sen dur Deniz, ben gideyim işte.
Git baba, ben de geliyorum.
Atladı adam, gördüm. Aa, arabayla beni ezecek arabayla. Beni ezdi arabada gidiyor. Kaçtı ya. Patlatın şu araba, patlat patlat. Beni kaldır. Rüzgar beni kaldır Rüzgar.
Gel bana yanıma. Babamın birisi kaldırsa ben de
Biri ateş ediyor ama şeyden ateş ediyor ona.
O adam ateş ediyor.
Çabuk kaldır hemen, yer değiştim. Adam bizde ateş sıkacak şimdi, bize de sıkacak.
Baba dur dur.
Ya artık geçti geçti.
Ölüm.
Gel Rüzgar buraya gel Rüzgar.
Eve gireriz, öleceğiz.
Rüzgar eve giriyor. Kaan giriyor mu? Girdim.
Babamı kaldır.
Ya kötü oldu ya. Adam hemen kaçtı ya.
Aris RPG mermisi bitmedi inşallah.
Bitti.
Maşallah.
Adam balkonu kapattığı için ben balkona füze attım.
Bittiyse RPG at o zaman. RPG at bittiyse o zaman.
RPG at, direkt RPG at. Direkt RPG at.
At bittiyse at RPG'yi.
Faydası yok.
Yani at yüzden işte RPG direkt at.
Attım. Bende 6x var.
Yavaşlatmayın seni. Tamam, bende de var.
Üçümüzde de 6x var.
O benim mermi sıfırlanmış Deniz Kaan. Ben şurada bir yelek alayım.
Neyi vermesi?
Üst seviye yelek varmış burada. Alıyorum üst seviyeyi.
Hadi gidelim baba, alana gidelim.
Şu adamı lootluyorum şimdi. Şurada arabanın orada adam vardı. Bir arabayı getirebilir mi?
Yo baba, çok uzak araba.
Ölürüz. Alan durdu. Durduğu için iyi.
Çok vuruyor baba alan.
Görmedi.
Durduğu için çok iyi. O yüzden çok hızlı gidiyor ya. Durduğu çok iyi.
Oo, kötü vuruyor.
Adam mavi evde alanda kaldı.
Enemies ahead. Bir tanesini bayılttım.
Aris iki taraflı sıkılıyorsun.
Bir tanesini bayılttım.
Aris iki taraflı saldırıda.
Bir tanesini öldürdüm.
6 kişi kaldı, dur. Geliyor.
Aris bu evde.
AVM buldum.
Aris o evde adam.
Boş yer AM'yi, boş yer AM'yi.
Adam alanda şu an alanla yaşıyor. Boraz abu oldu.
Nerede adam ben işaret?
Evde evde. Mavi ev. Mavi ev. Aa geliyor bak.
Biri gitti.
Bende AVM var.
Bir tane daha drop düşmüş olabilirsek şans.
Drop'u açalım.
Ben açacağım o drop'u da.
Bir kişi kalmış.
Drop'a en yakın benim de ben açacağım galiba. Oo, aşağı gidiyor burası. Denize verebilir alanı.
Aa, aldım onu, yerdeydi.
AVM'ye başına kaldım.
Yerdeydi.
4x'e. Ey Allah.
Zırlama ya.
Allah. Pipimi kıracağım. Abi. Evet bombam.
Adam konuşuyor da benim mikrofon açık değil. Olsa konuşurduk ha. Açtı mı drop'u?
Açmadım.
Aç lan drop'u, sayılıyor.
Sayılmaz baba oyun için.
Valla ben açtım, sayılır. Uf, AVM var 8x.
En tüpteyken
Hemen
Baba hadi gel.
tutacaksın.
hemen alayım 8x'i.
Gel hadi gel gel.
Üf be. AVM olsa çok iyi olurdu valla.
Adam olsa valla çok kötü olurdu.
Bende vardı.
Bu da güzel bir win oldu.
Ne gördü be?
Bende vardı AVM. Ama bende vardı AVM. Bende vardı AVM.
Valla.
Şimdi kanayım.